Özür dilerim. Ya en azından biraz konuşsak. Çok özür dilerim ben. Gerçekten çok pişmanım. Selin, Tolga'yla barışmaya çalışıyorum. Yanına gidiyorum, yüzüme bakmıyor, telefonlarımı açmıyor. Yani üzerine bir de bir anda öyle bir haber görünce...
Onu bulamayınca bana patladın.
Haklısın. Haklısın. Gerçekten çok büyük bir hata yaptım. Çok özür dilerim. Bir anda o, o sinirim böyle çık, çıktı işte. Pişmanım ya. Öküzüm ben. Ayıyım üstelik. Resmen ayılık ya yaptı. Ya tamam işte. Tamam. Çok pişmanım ya. Çok özür dilerim. Yani ben nasıl böyle bir şey düşündüm? Nasıl böyle bir şey yakıştırdım? Aklımın ucuna nasıl geldi? Zaten olamaz.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Selin, sen benim her şeyimsin. Sen benim en yakınımsın. Yaşadığım her şeye şahit. En büyük sırdaşım sensin benim.
Sen de benim her şeyimsin. Kardeşimsin, canımsın.
Tekrar özür dilerim. Yine bir şeyler mi okuyorsun sen? Ders falan mı çalışıyorsun?
Her zamanki gibi.
Ya!
E, Kanada'ya niye gitmiş peki?
Küsmüşler. Yani kızıyla küsmüş. Hatta aralarında annem yapmış.
E ne zamandır görüşmüyorlarmış ki?
Sekiz sene.
Sekiz sene.
Çok kötü. Kim o? Birini mi bekliyordun?
Aidat falandır herhalde.
Yiyeyim mi ben?
Sen başla. Tolga.
Ne haber Anki?
İyi kanka sen?
İyi. Ya şey diyeceğim, bir çıkıp bir dolaşsak mı, hem bir konuşuruz.
Tamam. Önce içeri gelsene. Film falan izleriz hem. İçeride de konuşabiliriz.
Yok yok ben içeri gelmeyeyim, dışarıda. İşte otururuz bir yerde hem konuşuruz yani.
Tamam dışarı da çıkarız da önce içeride oturalım konuşalım. Sonra çıkarız söz. Hadi gel. Ya gel.
Ne bu şimdi?
Evet Selin. Ne bu yani?
Bıktım sizden. Olan bu. Ya hem birbirinizi seviyorsunuz hem de bir afralar tafralar, bir inatlaşmalar sürekli. Bir yalnız bırakacağım sizi. Konuşun aranızda çözün neyse mesele.
Yok gerek yok böyle bir şey bizim. Konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Kalmış belli ki. Gayet kalmış, o yüzden gidiyorum ben şimdi.
Ya Selin.
Halledene kadar da kapıyı üstünüze kilitliyorum ve açmıyorum. Anlaşınca arayın beni. Tamam mı?
Ya Selin saçmalama.
Selin saçmalama ya.
Açsana Selin ya. Selin lütfen dönüp şu kapıyı bize açar mısın? Bak bekliyoruz seni. Şu an saçma sapan bir şey yapıyorsun. Lütfen gelip açar mısın?
Beş dakika bile dayanamıyorsun değil mi benimle burada durmaya?
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum çünkü sana baktıkça kalbim acıyor. Dayanamıyorum. Anladın mı? Rahatladın mı şimdi?
Tamam, siz o teklifi bana bir gönderin, ben bir bakayım. Sonra iletirsiniz. Aha, tamam bana bir gö... Ne yapıyorsun?
Konuşacağız.
Konuşacağız. Ne konuşacağız oğlum? Bizim konuşacak bir şeyimiz kaldı mı sence? Bıraktın mı?
Anlamıyorsun ki. Pişmanım. Pişmanım ya. Seni seviyorum. Niye anlamıyorsun? Niye bizim bir şansımız daha yok? Delireceğim. Neden?
Dün gece Behram'ın arabasındaydın oğlum. Artık söylediğin hiçbir şey inandırıcı gelmiyor. Hiçbir şey.
Hiçbir önemi yok değil mi? Nasıl bindim o arabaya? Niye bindim? Ne?
Niye bindin ya? Niye bindin? Anneni vuracaklardı, onu kurtarmak için mi bindin? Ozan'ın kafasına silah mı dayadılar? Niye bindin? Bana bir anlatsana. Dinliyorum. Anlat. Ya oğlum. Efendim?
Neredesin? Ya bulamadın mı hala park yeri?
Park yeri mi?
E, park etmeye gitmedin mi? Park yeri bulup gelmeyecek miydin?
Yok, ben gelmiyorum.
Gittin mi yani?
Oğlum annene çok geçmiş olsun dediğimi söylersin. Umarım saldırganlar en kısa zamanda yakalanır.
Oylum.
Alo.
Tolga, Oylum yanında mı?
Yok, eve bıraktım şimdi.
Ya ne olmuş? Arıyorum açmıyor. Öleceğim meraktan.
Annesine saldırmışlar işte, ateş açmışlar.
Kim yapmış olabilir ki? Yani bir şey belli mi?
Bilmiyorum Selin, şu an müsait değilim, kapatıyorum. Tamam.
Tamam, tamam sorun değil.
Ya Güzide teyzeyle aranız ne kadar iyiydi Tolga. Da Oylum'la ayrılmanız kadına bir geçmiş olsun demene engel değildi ki. Ha bir de böyle bir durumda yani. İçeri bile girmemişsin.
İçeri girdim.
Ciddi misin? E, Oylum kapıda bıraktı gitti dedi.
Görmedi çünkü beni. Ben içeri girdim. Behram'ı görünce orada bastım çıktım. Oğlum da gayet memnundu halimden, ne bileyim. Senin o konu kapandı benim için artık. Konuşmayalım. Olur mu? Boş ver.
Kızın adı Zeliş'miş. Şimdiden ailenin gelini olmuş bile.
Ya şu şantiyede rehin kalan kız. O, o kız babamın asistanı biliyor musun?
Babanın asistanı mı?
Hı.
Ben anlamıştım o gün zaten biliyor musun? Ozan böyle aşkla falan bakıyordu. Tatlılardı da. Ben de aptal gibi kendimi kandırmaya devam ettim.
Şu eti çevirsene, aç kalacağız Ozan yüzünden.
Bu arada Ozan'ı atlattım da öyle laf olsun diye anlatıyorum işte. Arada geliyorlar. Yani senin acın benden daha taze halbuki.
Yo benim de geçti yani. İyiyim ya. İyi, iyi, iyi.
Hmm, tabii geçti belli. Geçmiş yani çok iyisin.
Zeytinyağı var mı?
Ay zeytinyağı bitmiş de.
Ha, o zaman ben alayım geleyim.
Ya yok gerek yok zaten bir sürü şey aldın hiç. Uğraşma istersen.
Yok zeytinyağı alayım ya, zeytinyağı önemli.
De al madem. Tamam.
Alayım geleyim.
Tolga, Selin'e mi geldi?
Evet. Rahatsız mı oldun?
Efendim Selin.
Alo Tolga şey, e, ekmek de alabilir misin?
Ha, ekmeğimiz mi bitmiş?
Yani birkaç dilim var ama çok bayat. Çıkmışken al istersen.
Tamam alayım. Hangisinden alayım?
Sen nasıl seviyorsan.
Hayır hayır sen hangisini seviyorsan ondan alayım.
Beyaz ekmek al o zaman.
Tamam. Tamam. Başka bir eksiğimiz var mı? Kahvaltılık falan.
Yok, her şey tamam.
Tamam. Bir şey mi diyecektin? Gidiyorum ben. Demeyecek misin? Bence de.
Sensiz bu aşka elveda, ağlasam da, yansam da dayanırım inan. Yokluğuna, hatalara elveda. Hasret vurunca bin parça yalnızlığım, boşlukta alev alev yansın dudaklarım, öp beni son defa.
Gitme lütfen.
Her sevda bir veda, bin ceza.
Gitme.
O son bakıştaki dumanlı gözler, mahkum olan o son birkaç damla, hesap sorar sana, sana. Her sevda bir veda, bin ceza.
Başıma ne gelirse gelsin biliyorum ki Tolga var.
Ağlasam da, yansam da dayanırım inan.
Varım. Hep de olacağım.
Yokluğuna, hatalara elveda. Hasret vurunca bin parça yalnızlığım,
Aşık mısın sen bana?
Sen bana değil misin?
boşlukta alev alev yansın dudaklarım, öp beni son defa. Her sevda bir veda, bin ceza. O son bakıştaki dumanlı gözler, mahkum olan o son birkaç damla hesap sorar sana, sana. Her sevda bir veda, bin ceza.
Olması gereken herkes burada. Sen ve ben.
O son bakıştaki dumanlı gözler, mahkum olan o son birkaç damla hesap sorar sana, sana.
Oylum Yenersoy. Benimle evlenir misin?
Evet.
Yalvarırım sana, ben ağlarken sen ne olur bakma, dayanamam inan. Ellerimde bu siyah güller, hasret acı verse yine de elveda veda. Her sevda bir veda, bin ceza.
Demek Oylum bana gelmişti ama içeri girmedi.
Evet.
Görüşüyor olmamıza çok bozulmuştur.
Bozulsun ya. Bozulsun. Ya Selin. Biz boş verelim bunları. Ben Oylum, Ozan konuşmak istemiyorum artık. Biz önümüze bakalım. Hı? Olur mu?
Bence de.
Oylum. İyi misin?
İyiyim.
Hepsi geçecek bunlar. Tamam mı? Yatmadan mesaj atarsın olur mu?
Tamam.
İyi geceler.
Ne işin var senin burada?
Seni bekliyorum.
Git evine, bekleme. Ee, Ozan için yaptıkların için teşekkür ederim. İyi geceler.
Konuşalım mı bir?
Konuşacak bir şey yok.
Var.
Yok.
Var. Bana geldin. Özür diledin. Seni affetmemi istedin. Yapamadım oğlum. Gururuma yediremedim çünkü canım. Canım çok yandı. Yapamadım. Ama yapmalıydım. Pişmanım. Seni o kadar çok seviyorum ki.
Çok geç.
Değil. Değil oğlum. Yeniden başlayalım. Unutalım her şeyi. Sıfırdan başlayalım.
Ben Behram'la birlikteyim. Farkındasın değil mi?
Bana inadından birliktesin o herifle.
Yo.
O herifi sevmiyorsun oğlum, biliyorum.
Seviyorum.
Sevmiyorsun.
Ben çok mutluyum Tolga.
Değilsin, yapma. Canımı yakmak için söylüyorsun. Yak. Hakkındır. Söyle.
Sahi. Sizin nasıl gidiyor? Hı? Siz mutlu musunuz Selin'le?
Hataydı. Hataydı. Canım çok yandı. Senin canını yakmak istedim. Hataydı. Bitireceğim. Hep sen mi hata yapacaksın oğlum? Hataydı.
Bitirme. Mutlu ol. Çünkü ben çok mutluyum.
Gitmemişsin.
Arabanı gördüm.
Ha.
Tolga bak. Benim derdim seninle öyle kavga dövüş kıyamet bir şey değil. Tamam mı? Senin sandığın gibi dağdan filan da inmedim ben. Bizim de kendimize göre bir medeniyet görmüşlüğümüz var yani.
Estağfurullah, ben öyle bir şey demedim.
Yani sen diyeceğini dedin de. Neyse. Şimdi bak. Eyvallah. Oylum ya senin çocukluğundan beri, on yaşından beri.
Sekiz.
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 Çok affedersin, özür dilerim.
Ne demek?
Sekiz.
Sekiz.
Sekiz yaşından beri sevdiğine aşık olduğun kız. Eyvallah.
Doğrudur.
Yani büyümüşsünüz, zaman geçmiş. Bir şeyler yaşanmış, birlikte olmuşsunuz. Ona da eyvallah. Ya ama tamam ya. Bitti ya. Oylum için bitti. Anladın mı? Senin defterin kapandı yani Tolga.
Sen mi karar verdin buna?
Yok, Oylum karar verdi.
Hı.
Vermeseydi şu anda yüzünde güller açmış olurdu. Doğru mu?
Behram sana bir şey diyeyim mi? Ama bana güven, olur mu? Oylum seni sevmiyor. Sevmiyor. Eğer sevseydi şu an ben senin umrunda olmazdım. Basar giderdin ya.
Sen diyorsun ki yani Behram illa bana bunu ispat et diyorsun, öyle mi? Ne, ne diyorsun?
Ben öyle bir şey demiyorum. Bana bir şey ispat etmene gerek yok. Sen kendine ispat et. Ama sen de biliyorsun gerçeği. Oylum şurada bir yerde. En derinlerde. Oylum sadece beni seviyor. Sen de biliyorsun. Ve ben sevdiğimi geri alacağım. Göreceksin.